Selamlar, ben Dost Goblin. Artık YouTube'da sizlerle beraberim. Bugün kendimi tanıtacağım. İlk videom olacak. İnşallah sizlerle iyi geçiniriz. Abonelerim yükselir filan. Neyse, yayınlar açarız belki ileride de. Bugün main destem X-YAYI oynayacağız. Evet, main destem X-YAYI. Çok uzatmaya da gerek yok aslında. Devamını da maçta anlatırım. O zaman hadi ilk kurbanımızı bulalım. Evet, Formidlius bol şans diyor. Bol şans diyelim. 10 iksire tam geldiğinde böyle okçular, evet, adam da galiba böyle yetenek destesi oynuyor. Pek emin değilim. İskeletlerin bulunduğu bir sürü deste var. Özellikle de Mega Şövalye döngüsü. Burada Elektro ruh atalım. Deste dönsün. Çok da gerek yok öyle işte iyi ataklara kalkmaya derken. Dur arkadaşlar, burada alev topu gider şimdi yani. Tamam. Evet, güzel. Alev topuyla güzel vurduk. Remiel mi oynuyor? Remiel oynuyorsa işimize gelir. Yok, aslında gelmez. Remiel oynamıyor. Keşke iskeletler az öne gelince alsaydım. Ben kendime bu arada pek iyi bir oyuncu demiyorum. Aa, şarjlanmadı lan. Genel olarak hep karşıma geldiğinde şarjlanır nedense. Elektro ruh atalım. İnşallah savunurum. Yani bir tanesi gelip burada ama onu da çok dert etmeyeceğim. Tomruk atalım. Burada pek hasar vermek istemiyorum. Şimdi bu adam beyni geldi. Yorum geldi. Şimdi böyle bir şeyin gelmesini beklemem gerekiyordu. Bu arada gördünüz mü bilmiyorum, bir kez vurdum ama. Bu arada tomruğu atmasının sebebini anlamayanlar için söyleyeyim. Tomruğu desteği döndürüp duvar yıkıcı atmak için kullandı. Başa baş gidiyor ama 2x'e yakınlaştık. Bence burada artık bir Tesla dikebilirim. At abi. Prens at. Ben hiçbir şey atmayacağım ama sen atacaksın değil mi? Rakip de ne naz yaptı lan. Burası Tesla artı şey yapıp yakalayabiliriz de. Hiç gerek yok öyle hamlelere. Oy, son anda var ya. Allah. Korktum. Şimdi okçular. Şimdi burada Mini Pekka gelip böyle öküz gibi vurmasın kuleyi. Hiç istemiyorum öyle hareketler. Evrimli okçular ne çalıştı la. Helalsiniz ya. Vallahi bir şey söyleyeyim, evrimli okçular bayağı iyi arkadaşlar. Zaten okçular genelde güzeller.
Tesla'ya vurma. Şerefsiz. Neyse. Burada artık alev topu atalım. Bu kadar hasar yeterli bence. Tesla'ya vurdu. Bari X'e vurmasın. Alev topu. Hiç böyle şey yapmasın. Ya mini Pekka ya. Fişekçi ana kule atsa çok iyi olurdu. Ben burada al. Oo, rakibi izleyen biri var. Rakibi burada yenersek eğer rakibi arkadaşlarına rezil ederiz. Bu yüzden burada pro mod atmalı yani. Ben böyle bilmiyorum, rakibimi arkadaşları falan izliyorsa çok böyle rezil edesim geliyor rakibi böyle. Ölümüne oynayıp rezil edesim geliyor. Bu arada ne attı az önce görmedim. Yükseğini atmaya odaklandım. Korumaya odaklandığım için görmedim. Arkadaşlar bu arada bazı kişiler diyor ki X-YAYI yetenek istemiyor. Ne de yetenek istemiyor. Tam bir yerden sonra robota bağlıyoruz da hani o da zorunluluktan. Neyse bir sonraki maça geçelim. Bu arada arkadaşlar adamın ismi Elektro Dev gaymiş. Evet, bence de gay. Evet arkadaşlar, bir sonraki rakibimiz M 1 MP 3 Real. İnşallah var burada Real derken şeyi kastetmek istememiştir, İsrail'i. O ne lan? Dostum X-Y'ine karşı X-YAYI oynamıyoruz değil mi? Oynarsak çok büyük sürpriz olur ya. Dur bakayım. Arkadaşlar X-YAYI'ne karşı X-YAYI. Oo. İyi. Burada X-YAYI'ne kimin daha iyi olduğunu öğrenmek için oynayabiliriz. Burada hem elektro ruhla kule açıp açalım, tamam güzel. Gerçi açsak ne olacak ki? Elektro ruh rakibin destesinde yani X yayında zaten şey için var. X'e attım ama hadi aha vallahi kilitlendi kule. Bayağı iyi oldu. Fişekçi mi? Normalde bu destede okçular olmuyor muydu ya? Ben mi kandırıldım mı? O elektro helalsin lan. Tesla sen de çok iyisin. Galiba adam X-YAYI olmadan oynamayı tercih etmiş. Bakın bakın kuduruyor bence şu anda. Şövalye yerine okçular atsam daha uygun.
Tamam, çok iyi. 2x'e gir, 2x'e gir, 2x'e gir. İskeletler. Bekliyorum. Şövalye. Okçular. Evrimli okçu çalışacak. Evrimli okçunun tek maçı sattı. Tesla kırılacak. Elektro ikisi yine alev topu çevirmeden. Tamam, o da vuruyor kuleye, helal olsun. Bravo. Bunu da rakip. Bu rakibin de arkadaşı izliyor. Tamam, devam. Şarjım azalmış. Rakip iyi oynuyor ya. Rakip daha iyi oynadı valla. Ne diyelim. Ne gülüyorsun lan? Bol şansla arkadaşlar, siz sakın hiçbir rakibe bol şans diyerek başlamayın. Evet arkadaşlar, ikinci rakibimizi bulduk. Zodok. Var arkadaşlar, az önceki maçta <clears throat> her neyse. Okçular dayanın. Okçular dayandı, hatta tek de yemediler. Ben okçular tek yer diye diyorum. Oo, neyse. Bravo diyor. Toksik için mi diyor yoksa başka bir şey için mi pek bilmiyorum ama. Bu arada bu son maçımız günümüzdeki. İnşallah var ya bu eşleşmeyi kazanırız. Az önceki eşleşmeyi hiç... Yani kimin X-Y'ini daha iyi kullandığına bağlıydı biraz. Son iki kartın X-YAYI olduğunu zannederek attım bu arada, ona hiç laf atmıyorum şu anda. X-YAY'ini desteklemeyeyim diye kurdu galiba. Biraz düşündüm de yok ya, atmayacağım. Okçu vur bir tane. Tamam, hallederiz ya bunu herhalde. İskeletlerle. Oho, iskeletler götünü kaldırıyor.
Ya kule kilitlendi ya. Ay ben böyle havvanı. Bir şekilde X-'ini kilitlememiz lazım o kuleye bu arada. Yoksa işimiz zor bizim. Şimdi mini pekkası ve buz büyücüsü döndü. Ortadan okçuları bölelim. X'e 2x'e girdik bile. Hay bari ben böyle işim. Tomruk. Diş tomruk. Tomruk ya. Ortadan basa basa acaba bir şey yapabilir miyim ya? Yok yok. Bu Supercell bize kötü eşleşmeler getirecek. Daha yani. Bir tane daha vurdu yani. Ben de ilk şeyini böyle açayım. Buzcu. Buzcuya da tutturamadım ya. Of. Benimle dalga geçiyor ya. Havan ilk yeni vuracak. X'yi geçirmeye devam ediyor. Geçiyor sana. Aha, X'e düşüyor kuleyi. Bir de bunlar daha baş hasar var. Yani daha bizim vermemize gereken çok hasar var. Bu arada 2x'de yakaladık la bu adamı. Tamam. X'yi. Okçular. Sana iskeletler. Okçular havana odaklansın. Tesla. Bir X'yi daha.
Bir Tesla daha. Aha kule. Hadi X-YAYI. Yaparsın aslanım. Şu an adamı yakaladık ama hala çok da öyle aman aman fark yok arada. Vallahi ne diyelim. Teşekkürler. İyi oyundu. Hala alkış atıyor. Bu arada bunun saygısından mı atıyor, saygısından atmıyormuş. Ağla. Ya son maçımın da toksiklikle bitmesini pek istemezdim arkadaşlar ben de. Yani yapacak bir şey yok. Böyle adamlar geliyor karşımıza. Evet arkadaşlar, maçlarımız böyleydi. Eşleşmeler de böyleydi. X-YAYI yetenek gerektiren meselesi de. Bu arada şampiyon şövalye olsaydı çok daha iyi olabilirmiş. Şampiyon şövalyeyi açmama daha çok var aslında. Çok yok aslında. 22 saat sonra bir etkinlik daha gelecek. O etkinlikteki son parçaları da alarak şu kahraman şövalyeyi açabileceğim ve X-YAY'ini daha iyi kullanacağım. İnşallah bununla kullanabilirim. Ben bu X-YAYI destesinde kahraman şövalyeyi alıştıktan sonra umarım daha iyi videolar çekeceğim. İnşallah bu desteğiyle daha iyi yerlere gelirim. Sizlerle beraber de daha iyi yerlere gelirim. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.